Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Çay sektöründe kota ve kontenjan uygulamasına karşı eylemler sürüyor. Artvin ve Rize'de çay fiyatlarını protesto eden üreticiler polisin sert müdahalesiyle karşılaştı. Peki Çaykur neden kota ve kontenjan kararı aldı ve neden son yıllarda zarar ediyor? Sedat Peker'in iddiaları üzerine Binali Yıldırım, oğlu Erkan Yıldırım'ın Venezuela'ya test kiti ve maske taşıdığını belirterek uyuşturucu suçlamalarını yalanladı. İddiaları Venezuelalı gazeteci Roberto Denis'le konuştuk. Basın İlan Kurumu'nun kamuoyundan gizlenen raporlarına göre resmi ilanlar yoluyla iktidara yakın basına para akıtıldı. İktidar çizgisinde olmayanlara ise ilan kesme cezaları verildi. D W Haber'in elindeki raporların ayrıntılarına yer vereceğiz. Ve Almanya'da üç dini tek bir çatı altında toplayacak bir ibadethanenin temelleri atıldı. Türkiye tepkili çünkü Müslümanları Gülen cemaatine yakın bir dernek temsil ediyor. Artvin ve Rize'de Çaykur'un çay üreticilerine uyguladığı kota nedeniyle eylemler sürüyor. En son Artvin Hopa'da yapılan eyleme polis sert şekilde müdahale etti ve çok sayıda kişiyi gözaltına aldı. Peki çay üreticileri neden sokağa çıktı? Ve Çaykur neden son yıllarda hep zarar ediyor? Çay üreticileri ve konuyu yakından takip eden vekillerle konuştuk.
Çaykur bu yıl yaş çay fiyatını dört lira olarak açıkladı. Bu yıl randevu, kota ve kontenjan gibi kısıtlama kararları almasına çay üreticileri itiraz etti. Çaykur'la yapılan görüşmeler sonuç getirmeyince üreticiler sokağa çıktı. Peki üreticiler neye itiraz ediyor?
Çay üreticinin çok net talebi var. Sonuçta Karadeniz bir inşaat alanına çevirmek istiyor ve burada üreticiler tarım dışında geçim araç, geçinecekleri bir durum, geçinecekleri bir ekonomik koşulu yok. Ama devlet özelleştirmeleri hızlandırmak için Çaykur Varlık Fonu'na devrederek aslında fiiliyatını özelleştirmiş ama resmiyete açıklama yapmayaraktan giderek buradaki çay üreticileri aslında yoksulluğa mahkum etmek istiyor ve Karadeniz bir inşaat alanına çevirmek istiyor. Aslında kavganın, devletin çay üreticileri saldırmanın asıl ve temel nedeni de budur.
Çaykur'un dört T L olarak belirlediği yaş çayı özel sektör iki nokta yedi T L'den satın alıyor.
Doğu Karadeniz insanının geçim kaynağı çay. Biz bu çayı devlet fiyatından vermek istiyoruz ama ne buna bir yasa getiriliyor. E, devlet almıyor, özeller çok düşük fiyattan satmak istiyor. Bütün yükü çiftçinin sırtına bırakıyorlar. Bizim de çaylarımız böyle köklerinde, dallarında körelmeye mahkum bırakılıyor.
Peki Çaykur bu kısıtlamaları neden getiriyor?
Bunun temelinde Çaykur'un yıllardan beri yatırım yapmaması ve <clears throat> çay işletme kapasitesinin düşük olması. Bugünlerde günlük dokuz bin ton civarında çay işleme kapasitesi var. Bu kapasite yetmiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde Çaykur bir tek çay fabrikası yaptı. Rize Fındıklı Sümerköy'ünde bir fabrika yaptı. Yetmi, yetmiyor.
Çaykur iki bin on yediden itibaren zarara geçti. En son iki bin on altıda seksen iki milyon T L kar elde etmişti. iki bin on yedide iki yüz altmış yedi, iki bin on sekizde altı yüz elli yedi, iki bin on dokuzda altı yüz otuz beş ve iki bin yirmide beş yüz kırk yedi milyon T L zarar etti. C H P Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya'ya göre Çaykur'un zarar etmesinin en büyük nedeni kurumun siyasallaşması.
İyi yönetilen hiçbir kurum, hiçbir kuruluş, hiçbir işletme zarar etmez. Eğer bugün Çaykur zarar ediyorsa, ki özellikle bu zarar son dört yıldır tavan yaptı, Çaykur kötü yönetiliyor demektir. Tabii kötü yönetiliyor diyerek konuyu geçiştirmek istemiyorum. Bunu açmak lazım. Burada şu gerçeğin altında çizmek lazım. Çaykur çok siyasallaştı. Özellikle A K P iktidarı döneminde Çaykur resmen arka bahçesi haline geldi A K P'nin. A K P'li yöneticiler, A K P'de akrabası, A K P'de dayısı, A K P'de gücü olanlar Çaykur'da yönetici koltuklarına oturuldu.
Rizeli Bekaroğlu'na göre tek çare Çaykur'un yeni yatırım yapması.
Ne zaman ki çayda çay Çaykur devreden yavaş yavaş çekilmeye başla, başladı. Çay sektörü çöktü. Çökünce bölgede gene işsizlik, gene yoksulluk, gene göç baş, başladı. Bunun düzelmesinin temelinde çay ekim alanlarının genişletilmesi ve e, Çaykur'un çay işletme kapasitesinin arttırılması var. Bu, bu, bunun dışında hiçbir çözüm yok.
Çay üreticileri eylemlerini sürdüreceklerini duyurdu.
Sedat Peker'in iddiaları sonrası Türkiye-Venezuela arasındaki uyuşturucu trafiği sorgulanıyor. Peker'in iş insanı Erkan Yıldırım'a dair uyuşturucu ticareti suçlamalarına babası eski Başbakan Binali Yıldırım'dan yanıt gelmişti. Oğlunun Venezuela'ya gittiğini ama maske ve korona test kiti götürdüğünü söylemişti. Konuyu Venezuelalı gazeteci Roberto Denis'le konuştuk. Kendisine bu yardımların Venezuela basında gündeme gelip gelmediğini, Venezuela'nın uluslararası uyuşturucu ticaretindeki rolünü ve Türkiye-Venezuela ilişkilerini sorduk.
Yani esas gelen kokainler artık Dominik
Sedat Peker, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın Venezuela'ya giderek yeni bir uyuşturucu sevkiyatı rotası üzerinde çalıştığını iddia etti. Binali Yıldırım ise oğlunun Aralık ayında oraya gittiğini ve maskeyle test kiti dağıttığını. Peki Türkiye'nin Venezuela'ya maske ya da test kiti yardımı yaptığı haberleri Venezuela basınına yansıdı mı?
El tema de la pandemia, digamos, Venezuela eh, hace mucha, mucha propaganda y anuncia mucho, por ejemplo, cuando desde China se le envían, eh, en algunos casos, este, mascarillas, en algunos casos insumos médicos para el tema del COVID, también desde Rusia.
Pandemi başladığından beri mesela Çin'den ya da Rusya'dan maske ve diğer sağlık malzemeleri geldiğinde Venezuela hükümeti bu konuda çok fazla propaganda yaptı. Ama Türkiye'den yardım geldiğini hatırlamıyorum. Tabii ki bir araştırma yaparsak çıkar. Çünkü eğer bir yardım gerçekten oluşmuşsa zaten hükümet yetkililerinin ya da memurların ister Türkiye ister Venezuela tarafında olsun bu konuda ifadeleri vardır.
Pero no recuerdo en Turquía, y no sé, habría que buscarla, documentarla, porque esto ocurrió, debe haber testimonios de, de algún funcionario o, o, o de, de algún, bien sea del lado turco o del lado venezolano, de que esto ocurrió.
Venezuelalı gazeteci iki ülke ilişkilerinde eski Başbakan Chavez döneminde görece bir yakınlık olsa da asıl yakınlaşmanın şimdiki Başkan Maduro döneminde başladığını belirtiyor.
Eh, pero para Venezuela y para Maduro en un momento muy coyuntural como dos mil diecisiete, dos mil dieciocho y dos mil diecinueve, eh, fue como un salvavidas, fue como un, ¿sabes?
Maduro'nun çok zor zamanlar geçirdiği bir dönem olan iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında Türkiye onun için adeta bir can kurtaran oldu.
Como un destino, un mercado para evadir las presiones que estaba enfrentando, no, ojo, no solo Estados Unidos, sino parte de la comunidad internacional por, bueno, todo el tema de violaciones de derechos humanos, la, las cuestionadas elecciones que se vienen haciendo.
A B D ve uluslararası camia insan hakları ihlalleri ve şaibeli seçimler gibi konular yüzünden Venezuela'ya yaptırım ve baskı uyguluyordu. Bu yaptırımları delen bir ülke olarak Türkiye ortaya çıktı.
Venezuela'nın uluslararası uyuşturucu kaçakçılığında oynadığı role de değinen Roberto Denis, dünyanın en büyük kokain üreticisinin komşu Kolombiya olduğunu hatırlatıyor. Denis, Venezuela hükümetiyle güvenlik güçlerindeki üst düzey kadronun iki ülke arasındaki uyuşturucu trafiğini görmezden geldiğini savunuyor.
Hay mucha documentación, hay mucha eh, información que es pública, como digo, de avionetas y de eh, embarques y de otras, eh, digamos, otras vías de transportar droga, que así es droga colombiana que ha pasado por Venezuela, que al final ha salido de Venezuela a islas del Caribe, y, y eso, como digo, está documentado.
Bu konuda kamuya mal olmuş birçok bilgi ve belge var. Kolombiya'dan gelen uyuşturucuların uçak ve teknelerle Venezuela'dan çıkarak Karayip'teki adalara, oradan başka yerlere gittiğine dair belgeler var. İddialarda adı geçen eski başbakanın oğluna dair bir bilgi elimde yok. Ama bunun olmuş olma olasılığı çok yüksek.
Ahora, no, no tengo, como te digo, los detalles, digamos, de esto, de, de, de este caso en concreto de, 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 del hijo del ex primer ministro turco, pero, digamos, de que es factible que haya ocurrido, es muy factible que haya pasado.
Çünkü buna benzer başka şeyler oldu. Zamanın ekonomiden sorumlu başkan yardımcısı, şimdinin petrol bakanı olan Tarek El Aissami bu hükümetin en güçlü bakanlarından. Kendisi A B D tarafından uyuşturucu kaçakçılığı suçundan aranıyor.
En los Estados Unidos está buscado eh, fundamentalmente y tiene una acusación abierta, eh, tanto él como empresarios que, que en Estados Unidos consideran sus testaferros eh, por el tema del tráfico de drogas.
Bu isim Tarek El Aissami, Venezuela-Türkiye İttifakı'nın kilit isimlerinden. Bakabilirsiniz. Zannediyorum sadece bu dönemde Türkiye'ye dört beş defa ziyarete gitmişti.
Tarek El Aissami es una de las piezas claves en, en esta alianza, digamos, que, que, que se hizo con Turquía.
Bu anlamda olmuş olabilir diyorum çünkü uyuşturucu kaçakçılığına izin veren ve bu işten çıkar sağladığı belirlenmiş isimler hala daha hükümetimizde görevlerine devam etmekteler.
Tú lo puedes mirar en tiempos de Maduro, probablemente Tarek El Aissami viajó cuatro o cinco veces, por decirlo menos, a, a, a Turquía.
Devlet Başkanı Maduro'nun eşinin yeğenleri de iki bin on beş yılında sekiz yüz kilo kokaini Haiti üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne sokmaya çalışırken yakalanarak on sekiz yıl hapis cezası aldı. Yeğenlerin Venezuela ordusunun üst düzey yetkilileri tarafından yönetildiği iddia edilen Cartel del Sol adındaki örgüt için bu işi yaptığı iddia ediliyor. Maduro ise iddiaları reddediyor.
Basın İlan Kurumu'nun kamuoyuna yansımayan raporlarına D W Haber ulaştı. Basın İlan Kurumu denetimi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na aktarıldığından bu yana tiraj verileri ve resmi ilan dağıtım bilgileri paylaşılmıyor. Raporlara göre iktidara yakın gazeteler zenginleşiyor. İktidar çizgisinde olmayan gazetelerse ilan kesme cezalarıyla ekonomik olarak zor duruma düşürülüyor. Buna göre geçen yıl resmi ilanların yüzde yetmiş sekizi yani yüz kırk bir milyon lira iktidara yakın basına dağıtıldı.
D W Haber'in ulaştığı raporlara göre Basın İlan Kurumu iki bin yirmide ulusal yayın yapan otuz gazeteye toplamda yüz seksen iki milyon dört yüz doksan iki bin T L ilan ve reklam desteği verdi. Hükümete yakın ulusal gazeteler ilan pastasının yaklaşık yüzde yetmiş sekizini aldı. Bu gazeteler arasında Turkuvaz ve Demirören grubu gazeteleri büyük farkla ön sırada yer aldı. Her iki grubun üçer gazetesine yaklaşık altmış yedi milyon T L'nin üzerinde ilan ve reklam verildi. Sabah gazetesi ise geçen yıl on yedi buçuk milyon T L resmi ilan geliriyle ilk sırada yer aldı. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü Türkiye temsilcisi Erol Önderoğlu, iki yıl önce Basın İlan Kurumu ile yaptıkları görüşmede konuyu gündeme getirdiklerini anlattı.
O görüşmede e, Basın İlan Kurumu'nun bir yandan e, iktidara yakın gazetecilere, gazeteler için gizli bir finansör rolü, rolüne bürünürken diğer yandan da eleştirel gazetecilerin yayınlarını denetleyen bir editoryal komiser görevi gördüğü ne dair endişelerimizi biz açıkça paylaşmıştık B İ K ile, Basın İlan Kurumu'yla. Ne yazık ki aradan geçen zamanda bu çelişkili tutum devam etti ve Türkiye'de eleştirel yayın yapmaya çalışan, ekonomik darlık içerisinde varlığını sürdüren küçük çaplı gazeteler bugün tükenme noktasına gelmiştir.
Diğer gazetelerse resmi ilanla verilen kamu kaynağının yaklaşık yüzde yirmi ikisini alabildi. Aralarında Sözcü, Cumhuriyet ve Bir Gün'ün olduğu dokuz gazetenin aldığı ilan parası toplam kırk buçuk milyon lira. Evrenselse resmi ilan yayınlama hakkı iki bin on dokuzdan bu yana durdurulduğu için iki bin yirmide hiç resmi ilan alamadı. Basın İlan Kurumu'nun iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılı raporları ise iktidarı eleştiren gazetelerin ilan kesme kıskacına alındığını gösteriyor. İlan kesme cezaları iki bin yirmide geçen yıla göre yüzde yüz elli arttı.
Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun, Basın İlan Kurumu'nun eleştirel medyayı dize getirmede çok açık bir işlev gördüklerini görüyoruz. Bu da Türkiye'de medyanın çoğulculuğu, çoğulcu yapısı üzerinde ciddi bir tehdit oluşturduklarını görüyoruz.
Geçen yıl ulusal gazetelere verilen cezaların yüzde doksan yedisi Bir Gün, Cumhuriyet, Evrensel, Korkusuz ve Sözcü'ye kesildi. Bu gazeteler toplamda üç yüz on yedi gün ilan cezası aldı. Cumhuriyet Gazetesi iki bin on dokuz iki bin yirmide toplam yüz kırk yedi günle ilan kesme cezasıyla en çok karşılaşan gazete oldu.
Sınır tanımayan gazeteciler olarak Bir Gün Gazetesi, Cumhuriyet Gazetesi, Evrensel Gazetesi, Sözcü Gazetesi, Yeni Asya Gazetesi üzerindeki bu baskıcı tutumun sona ermesini istiyoruz. B İ K bu tutumdan vazgeçmelidir diye düşünüyoruz.
İktidara yakın gazetelerden sadece Hürriyet ve Türkiye'ye ceza verildi. Hürriyet yedi gün, Şok üç gün, Türkiye ve Yeni Çağ ise bir gün ilan kesme cezası aldı.
Hristiyan, Yahudi ve Müslüman. Üç semavi din ibadethaneleri tek çatı altında toplanabilir mi? Böylesi bir fikri hayata geçirecek bir projenin startı Berlin'de verildi. House of One adını taşıyan ve üç dini tek çatı altında toplayacak projenin temelleri Berlin'de törenle atıldı. Ancak proje tartışmalı. Çünkü projede Müslümanları temsilen Gülen cemaatine yakın bir dernek yer alıyor.
Berlin'in tarihi yerlerinden biri Petri Meydanı. Ünlü Alexander'la Potsdam meydanları arasındaki bu yerde sekiz yüz yıl boyunca görkemli Petri Kilisesi vardı. İkinci Dünya Savaşı'nda duvarları zarar görünce altmışların başında yıkıldı. Şimdi ise bu tarihi yerde üç semavi dini temsil eden bir proje binası yükselecek. Temeli dün üst düzey katılımlı bir törenle atıldı.
Orte, wo man sicher weiß, da reden die Menschen miteinander.
Şehrin böylesi yerlere ihtiyacı var. Farklı olsalar da insanların birbirleriyle diyalog kurabildiğine inanılan yerlere.
Unterschiedlich sie auch sind. Es gibt einen Ort, da kann man hingehen und man weiß,
Projenin adı House of One. Bütçesi toplam kırk yedi milyon euro. yirmi milyonunu Almanya Federal Hükümeti veriyor. İlaveten on milyon da Berlin hükümeti katkıda bulunuyor. Şimdiye kadar toplanan yardım ve bağışlar on milyon euroya ulaştı. sekiz milyon da yine bağışlarla sağlanacak ve proje tamamlanacak. Projede Hristiyanları temsilen Aziz Petri ve Aziz Marien cemaatleri var. Zaten arsa da onların. Yahudileri temsilen Berlin Yahudi Cemaati ile haham yetiştiren Abraham Geiger Koleji yer alıyor. Müslüman cemaat olaraksa projede Gülen Hareketi'ne yakın Forum Diyalog Derneği bulunuyor. Türkiye bu duruma tepkili.
Türkiye'nin ve Almanya'daki Türk ve Müslüman toplumunun bütün itirazlarına rağmen FETÖ terör örgütünün dahil edildiği Berlin'de temeli atılan House of One projesi, üç dini bir araya getirmeye değil ancak ayrıştırmaya ve bir terör örgütünün meşrulaştırılmasına ve desteklenmesine hizmet eder. House of One projesiyle aynı çatı altında Hristiyanların, Yahudilerin ve Müslümanların ibadethaneleri ve eğitim yerleri olacak. İlaveten inanan veya inanmayan farklı kesimden insanların bir araya gelebileceği bir buluşma merkezi yapılması da planlanıyor. Temel atma törenine katılan Federal Meclis Başkanı Wolfgang Schäuble ile Berlin Eyaleti Başbakanı Michael Müller projeyi övdü. Proje özellikle Türkiye kökenliler arasında çok tartışmalı. Müslümanlardan kabul görüp görmeyeceği de merak konusu.
Bilindiği gibi Diyalog adlı kuruluş, bu proje içerisinde Müslümanları temsil eden kuruluş, Fethullah Gülen cemaatine yakın olmakla biliniyor. Fethullah Gülen bir yandan Türkiye'deki Ağustos darbesinde, Temmuz darbesinde pardon, katkı sunan bir kuruluş olarak Alman gizli istihbarat kuruluşları tarafından e, bilinmiş olsa da federal hükümet nedense böylesi projede e, Diyalog adlı oluşumun yer almasına rağmen bu projeye yirmi milyon aktarıyor. Aslında otuz milyonla sosyal alanda çok farklı oluşumlar, kuruluşlar desteklenebilirdi. Çok daha iyi sonuçlar elde edilebilirdi. Müslümanları temsili, temsilen başka bir kuruluş Almanya'da yok muydu?
Türkiye'den farklı olarak Gülen Hareketi Almanya'da terör örgütü sayılmıyor. Bu nedenle Ankara ile Berlin arasında bu konuda sıkça gerginlik yaşanıyor.
Almanya, Herero ve Namalara yönelik katliamları soykırım olarak tanıma kararı aldı. Namibya parlamentosunda resmi tören düzenlenecek ve Cumhurbaşkanı Steinmeier Almanya adına soykırıma maruz kalanların torunlarından özür dileyecek. İki ülke arasında beş yıldır müzakereler yapılıyordu. Ve Almanya, Namibya'nın yeniden inşa ve kalkınması için ülkeye bir milyar yüz milyon euro yatırım desteği sağlayacağını açıkladı. Namibya'da bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz sekiz yılları arasında Alman askerlerince yapılan katliamda seksen bine yakın Herero ve yirmi bine yakın da Nama hayatını kaybetmişti. Bu gelişmenin yanı sıra Almanya'nın komşusu Fransa'da dün Ruanda soykırımındaki sorumluluğunu kabul ettiğini açıklamıştı. Ve böylece bu hafta D W Haber'in sonuna geldik. Dünya ve Türkiye gündemini D W Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Hafta başında yeniden günün öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle olacağız. İyi hafta sonları diliyoruz. Hoşça kalın.